Meclise. Varsanıza ya.
Sesleri kısık çünkü sayıları az. Hal böyle olunca miting havasının da pek olduğu söylenemez. Burası Mersin. Tevfik Sırrı Gür Stadyumu önünde miting hazırlıkları var. Hak ve Eşitlik Partisi'nin Mersin mitingi için hazırlanan meydan boş kaldı. Gelenlerin sayısı yüzü geçmedi. Genel Başkan Osman Pamukoğlu seçim otobüsüyle geldi miting alanına ama miting atmosferiyle karşılaşamadı. Kendisini karşılayanlarla el sıkıştı, ayaküstü sohbet etti.
Zaman daraldı. Ortalama altı hafta var. O bakımdan çok hızlı hareket ediyoruz. Halkımız e, korku ve endişe dolu.
Pamukoğlu seçim otobüsünden kitlelere seslenemedi ama yapmayı planladığı konuşmanın kısa bir özetini yaptı.
Bir insan olarak için bağlı. Bu cumhuriyet ve bu toprakların tapusu Lozan'dır. Onu zorluyorlar. Bunu görmek için çok akıl, zeka, eğitim falan gerekmiyor. Toprağın altındaki köstebekler.
Milli Uyanış mitingine katılımın az olması sebebiyle mitingi iptal eden Pamukoğlu seçim otobüsüyle meydandan ayrıldı.